Süper Lig'in 31. haftasında Konyaspor Gaziantep Futbol Kulübü'ne 3-1 mağlup oldu. Konyaspor 1-0 önde götürdüğü maçı 87, 89 ve 90+9. dakikalarda yediği 3 golle kaybetti. Gaziantep'ten eli boş dönen Yeşil Beyazlılar 17. sıraya gerileyerek ligde kalma umudunu son 3 maça bıraktı.
Tabii maçla ilgili den önce hakeme değinmek istiyorum. Pandemiden önce son Fenerbahçe maçı gösterdiği performans, yanlış kırmızı kartlar, ona rağmen kazanmıştık. Şimdi gene aynı hakem Hüseyin Göçek. Maalesef bir penaltı ki vücuttan ele geliyor. Bize söylenen vücuttan ele geldiği zaman penaltı değildir. Maalesef ona da penaltı. Yani bir takımın, bir kulübün, bir şehrin kaderiyle oynuyor. Bizler veya oyuncular nasıl olsa %100 konsantrasyon versek sahada onun da aynı şekilde olması lazım. Ama maalesef bu Hüseyin Göçek'le bir değil ikinci defa oluyor. Veya daha önceden de oluyor. Ama kendimizle ilgili baktığımız zaman geldiğimiz günden itibaren çok pozisyona giriyoruz. Öne geçiyoruz. Maçı koparamıyoruz. Girdiğimiz pozisyonları değerlendiremiyoruz. Çünkü bu tip maçlarda maçı koparmamız lazım. Oyunu koparmamız lazım. Yani 1-0 iken 2-0'ı veya 2-0 iken 3-0'ı bulmanız lazım. Maalesef geldiğimiz günden beri bu sorunla girdiğimiz halde atamıyoruz. Bu sorunla karşı karşıyayız.
Konyaspor Kulübü 3-1 kaybettikleri maçta yaşanan penaltı pozisyonuna ilişkin hakem değerlendirmesinde kural hatası yapıldığı gerekçesiyle karşılaşmanın tekrarlanmasını istedi. Yeşil Beyazlı Kulüp'ten yapılan açıklamada, karşılaşmada hakem Hüseyin Göçek, VAR uyarısıyla küme düşme sıralamasını doğrudan etkileyen yanlış bir karar vermiştir. Müsabakanın son dakikalarına 1-0 önde girmişken maçın hakeminin verdiği kararla bir şehrin kaderiyle oynanmıştır ifadelerine yer verildi. Karşılaşmanın 84. dakikasında cereyan eden pozisyonla ilgili kuraldan söz edilen açıklamada, oyunun 84. dakikasında yaşanan pozisyonu birebir tarif eden madde, oyuncunun kendi kafasından ya da vücudundan doğrudan gelirse ihlal teşkil etmez maddesidir. Burada da asıl olan savunma oyuncusunun ayağından, kafasından ve vücudundan sekerek doğrudan eline, koluna temas etmesidir. Tıpkı bu maddede olduğu gibi top rakip futbolcudan çıktıktan sonra direkt olarak ele temas etmemiş, oyuncumuzun sol ayağına dokunup yükseklik kazandıktan sonra eline doğrudan çarpmıştır. Hakem Hüseyin Göçek burada kesinlikle kural hatası yapmıştır. Konyaspor Kulübü olarak maçın kesinlikle tekrar edilmesini, Türkiye Futbol Federasyonu ve Merkez Hakem Kurulu üyelerinin de ellerini vicdanlarına koyarak ivedi ve adil şekilde karar vermelerini bekliyoruz. Konu hakkında gün içinde bütün detayların yer aldığı başvurumuzu federasyonumuza yapacağız ifadeleri kullanıldı.